Şey yapmam lazım. Oğlan da daha yeni gitti Avusturya'ya ya. Avusturya'ya gitti, geldi. Annesinin yanına gitti, iyi oldu. Dedesini görsün hiç olmasa. Annesini babasını görsün hiç olmasa. Evet. <coughs> Doğduğu günden beri görmemişti. İyi oldu, sevindim. Bir konuda sevindim yani. Evet. Sonuçta dedesi yani. Evet. İyi oldu, iyi oldu. Dedesini gördüğü iyi oldu. Boş ver. Evet. Bismillah. Çayımı yapayım ben. Aradı beni, iyi oldu aradı. Oğlanla da görüştüm bir kere. <laughs> Yarın yolculuk yapacak. Allah şükürler olsun. Bir dakika. Boş bardak hangisini içer bir dakika. Hangisi? Bundan mı içsem acaba diyeceğim. Bakayım. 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 Bakıyorum, bakıyorum. Bundan mı içsem acaba? Olsun, bu daha iyi. Bunu çalkalayayım ben. Bundan içeceğim. İyi oldu, iyi oldu. Böyle mevzular önemli mevzular. Yapacak bir şey yok ya. Ayrılmak. Ne bileyim ya. Allah'ım ne kadar şükretsem az. Her türlü adından şükürler olsun Allah. Ya, tüp de bitti bugün. Bunun altını ben azaltayım. Doldurduğumun 260 lira. Bir paket sigara, bir tüp 260 lira. Ya. Bismillah. Allah Allah. Bu nasıl bağladı bunu böyle? Ulan nasıl kabin bağladı bunu, sıkıştı herhalde. Bir dakika. Şunu çıkarmam lazım. Tamam. Tamamdır. Ne yaptım bunun tepeliğini burada. Yine bunu açarım az bir milim kaynasın. Evet, çakacağım bismillah deyip çakma. Açmam lazım. Bir paket sigara, bir tüp 260 lira. Ya normal aslında evet tüp pahalı gibi gözükse de şu paket 100 lira.
Şu paket sigara 100 lira. Normaldi fiyatı aslında. 260 lira normaldi. Pahalı, gene de pahalı da olsa da yok ulan yok bu ülkede. Petrol, doğalgaz o bu ülkede çıkarılmıyor. Bu ülkede eğer çıkarılsaydı, ya var mı yok mu artık her neyse, çıkarılsaydı hep bütün insanlar kullanacaktı ya. Hristiyanı, Yahudisi, hepsi komple. Müslümanı, Alevisi, veya onun petrolü aynı fiyatta herkes kullanacaktı. Eşit yani. Ama maalesef acı bir durum. Nedense olmuyor bir türlü. Ya.